Merhaba, Ekran notlarına hoş geldiniz. Bugün, Kore dizileri dünyasında adeta kült haline gelmiş bir yapımı konuşacağız ve bu efsanevi yapımın neden bu kadar çok sevildiği sorusunun peşine düşeceğiz. Cevabını arayacağımız soru şu: Goblin neden bu kadar çok sevildi? Bazı ülkelerde gösterildiği adıyla Guardian, The Lonely and Great God. Ama ben bu incelemede diziden kısaca Goblin diye bahsedeceğim. Hemen başta belirteyim. Bu inceleme kesinlikle spoilersız. Gönül rahatlığıyla izleyebilir, diziyi izlememiş arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Goblin, yayınlandığı iki bin on altı iki bin on yedi döneminden beri popülerliğini hiç yitirmedi. Yalnızca Kore'de değil, tüm dünyada adeta bir kült haline geldi. Herkesin bir şekilde yolunun kesiştiği, izledin mi diye sorduğu bir yapım oldu. Evet, bu dizide ölümsüzlük, aşk, dostluk, mizah, şiirsellik, hepsi var. Ama bunların yanı sıra bu videoda size Goblin'in bu kadar çok sevilmesini sağlayan gizli silahlarından da bahsedeceğim. Hadi öyleyse, hazırsanız başlayalım. Önce konu neydi? Kısaca özetleyelim. Kahramanımız Kim Shin, binlerce yıl önce yaşamış yenilmez bir general. Ama ihanete uğrayıp öldürülüyor ve tanrılar tarafından Goblin olarak, yani ölümsüz bir varlık olarak lanetleniyor. Göğsündeki kılıcı çıkarabilecek, bu sonsuz yaşamına son verebilecek tek kişi ise Goblin gelini. İşte bu hüzünlü ve fantastik hikaye, genç ve neşeli Ji Eun-tak'la tanışmasıyla başlıyor. Goblin'in bu kadar sevilmesinin ilk ve en büyük nedeni, romantizmin işleniş şekli. Kim Shin'in binlerce yıllık acısı ve yalnızlığı ile Eun-tak'ın hayata karşı umudu çok güzel bir zıtlık oluşturuyor. Goblin'in romantizmi ne tamamen masalsı ne de tamamen gerçekçi. İkisinin tam ortasında bir yerde. Bu nedenle izlerken kendinizden bir şeyler de bulabilirsiniz. Ayrıca sadece ana çift değil, Ölüm Meleği ve Sunny karakterlerinin yan hikayesi de ana çift kadar ilgi çekici. Hatta o kadar ki bu ikiliyi canlandıran oyuncular daha sonra birlikte Touch Your Heart dizisinde de birlikte rol aldı. Goblin'in en güçlü yanlarından bir diğeri mizah ve duygusallığı çok iyi dengelemesi. Bir yanda ölümsüzlüğün ağırlığını taşıyan bir kahraman, diğer yanda hayatın küçük sevinçlerine tutunan sıradan insanlar. Bu kadar derin bir konuyu işlerken bile mizahı hiç eksik etmiyor. Yani ağır temalar işliyor diye Goblin'i sakın depresif bir dizi sanmayın. Geldik dizinin gizli silahına. Şimdi Goblin'in bu kadar çok sevilmesini sağlayan gizli silahını açıklıyorum. O efsane ikili. Hayır, Kim Shin ve Eun-tak değil. O efsanevi ikili Goblin ve Ölüm Meleği. Goblin ve Ölüm Meleği'nin aynı sahnede göründüğü pek çok anda akıllarda şu vardı: bu ikiliden harika bir bromance çıkar ve gerçekten de öyle oldu. Aynı evde yaşamak zorunda kalan, sürekli didişen ama aslında birbirini çok seven bu iki fantastik varlık.
Onların atışmaları, kıyafet seçimleri üzerine tartışmaları, hatta bazen Antak için bir araya gelip yaptıkları komik planlar dizinin en güldüren anları kesinlikle. Benim favori sahnem, kesinlikle Goblin ve Ölüm Meleği'nin birlikte yürüdükleri, havalı müzik eşliğindeki o ikonik anlardı. Tamamen zıtlar ama bir aradayken inanılmaz bir uyumları var. Birbirine zıt bu karakterlerin zamanla kurduğu bağ izleyiciyi hem güldürdü hem kalbini ısıttı. Goblin ve Ölüm Meleği'nin kimyaları o kadar çok tuttu ki dizi bittikten sonra bile bu ikili ekranlarda tekrar yan yana gelsin diye kampanyalar yapıldı ve ikili çok beğenilen bazı reklamlarda birlikte rol aldı. Gelelim fantastik öğelere. Dizide bu öğeler çok yerinde kullanılmış. Kılıç, kırmızı atkı. Bunların hepsi hikayeyi daha masalsı ve etkileyici yapıyor. Dizi sadece bir aşk hikayesi değil, ölüm, yaşam, reenkarnasyon ve kader gibi ağır konuları da çok lirik bir dille ele alıyor. Goblin'in atmosferi ise bambaşka bir konu. Sisli sokaklar, karlı köprüler, mum ışığıyla aydınlanmış odalar. Hepsi hikayenin duygusunu taşıyor. Goblin'in hikayesi aslında hepimizin hikayesi. Geçmişle barışmak, yalnızlıkla baş etmek ve yeniden sevmeyi öğrenmek. Kaderin çizdiği yollardan geçerken bile kendi seçimlerimizi yapabilmek. Bu evrensel duygular, kültür farkı gözetmeden herkese dokundu. O yüzden dizi bitti ama etkisi asla bitmedi. Goblin'i unutulmaz yapan bir diğer şey de yüksek prodüksiyon kalitesi. Sinematografi, müzikler, çekim açıları, her şey o kadar özenli ki adeta bir film izliyormuşsunuz hissi veriyor. Gong Yoo, Lee Dong Wook ve Kim Go Eun gibi muhteşem bir oyuncu kadrosunun başarılı performansları da cabası. Peki sonuç olarak Goblin neden bu kadar sevildi? Bence cevap basit. Dört dörtlük bir duygusal mizahi denge, derin bir fantastik hikaye, yürek burkan ama umut dolu bir aşk, efsanevi bir bromance'le gelen, bolca mizah ve mekanlardan kıyafetlere kadar görsel bir şölen sunması. Eğer hala izlemediyseniz, fantastik bir romantizm arıyorsanız, Goblin'i listenizin en üstüne koyun derim. Benim Goblin'e puanım on üzerinden sekiz buçuk. İzlediyseniz, sizin favori anınız ya da karakteriniz neydi? Acaba siz de mumu üfleyince Goblin gelse keşke diye düşünenlerden misiniz? Ekranların büyülü dünyasında yolculuğumuz devam edecek. Bu yolculuğa katılmak için Ekran Notları kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.